Hançer'in mahkemede kendisini ve bebeğini karalamasını istemiyorsanız ve ayrıca Beyza ve Nusret'in tutuklanmalarını istiyorsanız da yorumlar kısmına Beyza ve Nusret'ten nefret ediyorum diye yazarsanız çok sevinirim. Cihan ve Hançer Beyza'dan kurtulabilmenin yeni yollarını arayacak ve bu hiç de sanıldığı gibi kolay olmayacak. Çünkü önceki bölümde hatırlıyorsanız Beyza Cihan'dan boşanmak için ona şart koştu. Beyza Cihan'a senden boşanmam karşılığında tüm Develioğlu mirasını senden istiyorum dedi. Cihan ise Hançer'e kavuşabilmek için tüm servetini, parasını Beyza'ya vermeyi kabul etti. Ama Engin sayesinde neyse ki Cihan bu kararından vazgeçti. Hançer ise Beyza'nın evinin kapısına dayanıp ona bir teklifte bulunmuştu. Hançer'in Beyza'ya verdiği teklif herkesin hayatında ikinci bir şok dalgası yaşatıyor. Büyük ihtimalle Hançer'in Beyza'ya verdiği teklif şudur. Hançer Beyza'ya sana paradan daha değerli olan şey veriyorum, yani bebeğini diyecek. Hançer bu girişimde bulunarak aslında Beyza'nın paramı yoksa bebeğimi seçeceğini test edecek. Eğer Beyza parayı seçerse Hançer Cihan bebeğin Beyza'ya ait olmadığına inanacak. Çünkü önümüzdeki bölümde Hançer Yonca'nın Cihan bebeğe olan merhametini ve özlemini görüp ondan şüphelendi. Önümüzdeki bölümde Hançer bu şüphelerini yanlış olmadığını bir kez daha kanıtlayacak. Bunun sonucunda da Cihan ve Hançer için kavuşma vakti çok uzakta olmayacak. Ama bu ihtimalle unutmayalım ki Hançer kendisine ait olan mirası, yani doğmamış evladının rızkı olan paraları Beyza'ya verecek. Hatta Hançer Beyza'yla tek taraflı bir anlaşma da yapıp kendi kadınlığını ve karnında bebeği karalayacak. Hançer avukat Beri'nin kendisine vereceği belgeleri okumadan imzalayacak. Bunun sonucunda Hançer kendi ölüm emrini imzalamış gibi olacak. Çünkü Hançer'in başına çok daha kötü şeyler gelecek. Ayrıca Cihan kimin Hançer'in Melih'ten hamile olmadığını söyleyeceği merak ediliyor. Hemen bu konuya da açıklık getirmek istiyorum. Büyük ihtimalle Cihan bu gerçeği kendiliğinden öğrenmiş olacak ya da Fadime gerçekleri Cihan'a dayanamayıp anlatacak. Böylece Cihan gerçekleri öğrenip yeniden Hançer'le nikahlanmaya karar verecek. Böylece dizimizde az da olsa Hançer ve Cihan aşkını görmüş olacağız. Peki arkadaşlar, sizce Cihan ve Hançer yeniden kavuşabilecekler mi? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı ve ayrıca kanalımızı kaybetmemek için abone olmayı, bildirimler tuşunu açmayı unutmayın. Yeni analizler en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın, Allah'a emanet olun.